Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Mersin'in Mezitli ilçesinde polis evine yönelen terör saldırısında hayatını kaybeden bir kardeşimiz, bir evladımız Sedat Gezer'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı diğer arkadaşımızın ve bir vatandaşımızın da bir an önce sağlıklarına kavuşmasını temenni ediyoruz. Terör örgütünü, bu saldırıyı gerçekleştiren bölücü terör örgütünü, PKK'yı kınıyoruz. Bu ülke teröre uzun yıllardır çok ağır bedeller ödedi. Bu terörle mücadelede mücadele eden bütün polisimizi, jandarmamızı, silahlı kuvvetlerimizi, kayıplarımızı bir kez daha rahmetle anıyoruz. Gazilerimize şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz ve bunun son yaşanan kayıp, son şehidimiz olmasını bir kez daha temenni ediyoruz. Dün akşam olay duyulduğu andan itibaren Mersin İl Başkanlığımız, ilçe başkanlıklarımız, Mersin milletvekillerimiz, Mersin'deki Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız konuya hassasiyet gösterdiler ve sürekli iletişim halinde olduk. Bu konuda büyük bir üzüntü, büyük bir can sıkıntısı, büyük bir yas içinde olduğumuzu ifade etmek isteriz. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Ardından tabii olay soruşturuldukça sosyal medyada son derece çirkin bir saldırı altında Cumhuriyet Halk Partisi. İğrenç bir algı operasyonuna niyetleniyorlar. Ve öyle bir şey ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2012 yılında yapmış olduğu, 2013 yılında da kamuoyuyla paylaştığı, halen daha da o dönem bütün siyasi partilere yolladığımız ve halen daha da referans bir kaynak olarak gösterilen tutuklu gazeteciler raporunun bir sayfasından Cumhuriyet Halk Partisi'ne hesap sormaya çalışan, iftira atan hadsizler var. Sosyal medyada bir sayfa ve saldırıda hayatını kaybeden, ölen Dilşah Ercan'ın isminin raporda yazması üzerine diyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi rapor, bu kişiye gazeteci dedi. Rapor 2012 yılı, oluşturuluş şeklini hepiniz biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi adı bilinen tutuklu gazetecileri cezaevinde ziyaret ediyor. Ancak basın kartı olan gazeteci olarak gazetecilik faaliyetinden dolayı içeride olduğu bilinen Toplam 71 kişiye de mektup yazıyor. Adınız, soyadınız, çalıştığınız dergi ve faaliyetiniz. Varsa uğradığınız hak ihlalleri. 117 kişi de bu sırada önce tutuklu olabiliyor, gözaltında olabiliyor, daha sonra çıkabiliyor. Toplam 188 gazetecinin ismi var bu raporda. 188. Bunun içinden şu anda mecliste 3 milletvekili var. 2 tane de Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal da geçen dönem bizim milletvekilimizdi bu raporda. Bu raporda Tunca Özkan var, Mustafa Balbay var, Hikmet Çiçek var, Yalçın Küçük var, Nedim Şener var. Nedim Şener'le görüşülüyor, Nedim Şener var. Barış Pehlivan var, Barış Terkoğlu var, Varoğlu var. Bu raporun yollandığı bize savcılıklardan soruyor ya ifade alırken. Göreviniz gazeteciyim efendim diyenlere ve bunu ispat edenlere mektup yazmışız. Nerede çalıştın, ne yaptın, suçun ne diye. 2012 yılında buna gelen cevaplardan bir tanesini efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin raporunda adı geçen birisi şimdi terörist. Peki 2012 yılında Mehmet Baransu'ya ne diyordunuz kardeşim? Ey AK Partililer, ey Süleyman Soylu. 2012'de Mehmet Baransu baş tacı bir gazetecinizdi. Bugün Silivri'de müebbet hapis, terörist. Ne diyeceğiz Mehmet Baransu'ya? Ekrem Dumanlı, firari terörist. Baş tacıydı, ayırdığı koltuğa oturuyordunuz Türkçe olimpiyatlarında. Ey utanmazlar! Ey Cumhuriyet Halk Partisi'ne bunu söyleyecek haddini bulan ve hudutlarını aşanlar. Örneğin Zekeriya Öz, o tarihin en itibarlı savcısı, bugün terörist. Yüksek Askeri Şura üyesi olarak en yüksek rütbeli darbeci Akın Öztürk. Bugün terörist. Darbeden içeride. Mehmet Dişli, kardeşi yurt dışında Türkiye'yi temsil ediyor halen daha. Büyükelçi yapıyorsunuz. Ama Hulusi Akar'ın en yakını 12 sene dip dibe hiç ayırmıyor yanından. O gece darbeci şimdi terörist. Sonra Recep Tayyip Erdoğan çıkacak. Rabbim milletim beni affetsin. Bu pisliklerden hepsinden kurtulacak. Siz 188 gazeteci ismi içinde adı geçmiş CHP'den 11 yıl önceki raporun hesabını soracaksınız, öyle mi? Terbiyesizliğin lüzumu yok. Hadsizliğin lüzumu yok.
11 yıl önceki kişinin bugün terörist olacağını bileceksin de onunla temas edeceksin falan. Rezalete bak. Ömürleri bugün terörist olduğu ortaya çıkanlarla haşne feşne geçenlerin bize söyleyecek bir lafı yok. Ha biz gidip de bu adı geçen teröristi görüşmemişiz, konuşmamışız, baş tacı etmemişiz. Sizin gibi biz rütbe mi taktık bunlara kardeşim? Siz teröristlere rütbe taktınız. Bugün oldu terörist oldukları ortaya çıktı. Altına Mercedes mi verdik biz kardeşim? Siz Mercedes verdiniz. Terörist oldukları ortaya çıktı. Biz ne yaptık bunları yanımızda mı tuttuk ey Hulusi Akar? Mehmet Dişli'nin hesabını Hulusi Akar'dan sorma. Zekeriya Öz'ün hesabını Tayyip Erdoğan'dan sorma. Akın Öztürk'ün hesabını Yüksek Askeri Şura'daki AK Partililerden sorma. CHP'ye Allah'ın cezası bir katilin hesabını sor. 11 yıl önce sayfanızda yer aldı. Mektup yazmış. Gazeteciyim içerideyim diye. Herkes aklını başına alacak. O kadar bedava değil ama bir hesap sorulacaksa şuna soracaksınız. 24 Mayıs tweet atıyor. Başkomutanımıza tekmilimdir. Avanos dağlarında bir tane terörist kalmadı diyor Süleyman Soylu. Devam ediyor. 23 Ağustos günü karşısında Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, Avanos dağlarında, Amanoslar'da bir tane terörist yoktur. Arz ederim, alkış. Daha 2 gün önce Ortahisar İlçe Başkanlığı açılışında Karadeniz'de yok, Amanoslar'da yok. Şimdi Amanoslar'dan sızan terörist gitmiş polis merkezine saldırıda bulunmuş. Kardeşim, temizlemediysen nasıl gelip tekmil veriyorsun? Orada terörist var, Mersin'de terörist var, Amanoslar'da terörist var. Yok diyorsun, meydan okuyorsun ve onu yakalayacağına, takip edeceğine, ona varsan göster diye eyleme tahrik ediyorsun. Sen böyle bir teröriste yok dersen, meydan okuyoruz dersen, tam kökünü kazımadıysan başımıza bu geliyor. Hadsizliğin lüzumu yok. Hani AK Parti, bu Süleyman Soylu, görevden alıp alıp alamadığınız Süleyman Soylu. Hani ayakkabı numarasını biliyordu bütün teröristlerin? Hani kafalarını çıkaramıyorlardı? Hani Süleyman Soylu bunların burunlarındaki kılı takip ediyordu? Nasıl oluyor da geliyor evlatlarımızı vuruyorlar? Nasıl oluyor da oluyor geliyorlar, bir evladımızı şehit ediyorlar. Az daha da bombalı paket bırakıyorlar.
Tam hedeflediklerini yapsalar acı çok daha büyük olacak. Ondan sonra Süleyman'ın bu işlerde hiç terörist kalmadı demesini, ayakkabı numarasına kadar biliyorum demesini görme. Sonra isim üzerinden başka algılar yaratmaya çalış. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bununla alacak adamın alnını karışlarız. Hangi makamda, hangi mevkide olursa olsun. Herkes bu konularda haddini, hududunu, sınırını bilecek. Biz çıkıp bir şehit cenazesi üzerinden bunları söylemezken tutup da oradan bir algı operasyonu yapmaya çalışmayın kardeşim. Aklınızı başınıza toplayın. Terörist hamileri, geçmişte teröristlerle pazarlıklar yapanlar, masalara oturup kalkanlar, seçim günü mektup yazdıranlar, bize söyleyecek bir kelimeniz yok. Allah gani gani rahmet eylesin. Aha buramız yanıyor ama bu utanmazların bu fırsatçılığına da mide bulanıyor. Bu kadar söyleyelim.